Buradan bir çıktık. Geri dönüşü, dönüşüm ise iki.
Niye çabalıyoruz böyle? Niye bu, bu saatte buradayız?
Acaba insanlar niye doğar, yaşar, ölür? Biz hep mutluyuz.
Hep mutluyuz.
Neden mutluyuz? Şimdi tarihini bilmeyen ne bugününü yaşayabilir ne de geleceğini tahmin edebilir.
Hı hı.
Ee, ilçenin bürokrasi, bürokratlarına çağrıda bulunabiliriz, siyasetçilerine çağrıda bulunabiliriz ama Mut'un ticaretini Ermeneklerin ele geçirmesi ifadesine ben pek e, katılmıyorum. Sofralık kayısıda birinci sıradayız diyoruz. İyi de biz bu işe başlayalı daha yetmiş yıl oldu. Ermeneklere baktığınız zaman okul yaptırmışlar, memleketlerine sahip çıkmışlar. Okul yaptırmakla kalmamış, her okulun yanına yurt yaptırmışlar. Onun
Ee, kurumlar ve e, sivil toplum kuruluşlarının kalkınmadaki rolü nelerdir?
de sivil toplum kuruluşlarının halkın devletle ilişkilerini sağlamada çok önemli var. İstek ve ihtiyaçlarını da o derece güçlü bir şekilde yerine getirebilecektir. Ama ve lakin burada sıkıntılar da var. Bugün Ziraat Odamızın, MUT'un en büyük sivil toplum kuruluşu. Birinin söyleyemediğini ötekine, ötekinin iletmek istediklerini aktarmaya aracı olmak istiyoruz.
Yani sivil toplum kuruluşlarına kendi derdini anlatabiliyor mu vatandaşımız?
Kooperatifler gerçekten doğru kullanıldığında, iyi yöneticilerle, ehil kişilerce yönetildiğinde halkın her alanda gelişmesine, kalkınmasına çok büyük faydalar sağlayabilecek kuruluşlar. Evet. O olursa ben olmam. Ben aday olurum, yönetime e, e, girmek isterim ama yanımda şu olursa, başkan ben olacaksam, lideri eleştireceksek o zaman onun yerine aday olup kendimiz seçilmenin hesabını yapmalıyız. Adaylığımızı açıkça. Mut'taki bu sivil toplum kuruluşlarına olan güvensizliği bir an önce ortadan kaldıramazsak bu kooperatifler gibi, odalar gibi, dernekler gibi aslında gücü olup da güç yetiremeyen kurumları başarıya ulaştıramayız. Onlar başarıya ulaşmazsa bize de bir faydaları olmaz zaten. Boşu boşuna aidat öderiz. Ya yönetici olalım ya yönetilmeyi kabul edelim. İkisinin arasında olursak bizim ne kendimize, ne başkasına, ne çevremize, ne ülkemize hiçbir faydamız olmaz. Ben ne elbiseler gördüm, içinde adam yok.
Ne adamlar gördüm, içinde, üstünde elbise yok.
Yine görüşelim.